Soyumu sopumu sorun bilinir. Ozan diye tanır tanıyan beni. Gönlümde yaşatmam garezi kini. Velakin memleket ve millet haini olanlarla aram serin bilinir. Siz sakın sanmayın ki el vurdu bana. Öpmeye kalktığım el vurdu bana. Bülbül idim bülbül, gül vurdu bana. O yüzden dertlerim derin bilinir. Hakkımda istenen ceza çok benim. İpe de çekseler korkum yok benim. Allah'a çok şükür alnım ak benim. Bekleyin, sabredin, durun bilinir. Ben arifim baba bildim devleti. Benim işim uyandırmak milleti. Söylediğim bu destanların kıymeti bugün bilinmezse yarın bilinir diye kendini böyle şekilde tarif ediyordu. Bir başka deyişle aşkı da şöyle tarif ediyor. Siz sormayın bana aşkı, ben bu yurdun aşığıyım. Kalleş dosttan gözüm yıldı. Düşman, düşman merdin, düşman merdin aşığıyım. Ozan'ın diğer bir aşkı da bugün burada olduğumuz gibi tüm Türk milletini bir bayrak altında Turan aşkıyla toplamaktı. Bunu da şöyle ifade ediyordu. Ayşe, Fatma değil beni ağlatan, gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Turan'dır, başka bir vatan, bulmadan ölürsem ona yanarım. Evet, bin dokuz yüz seksenli yıllarda hareketin üzerinden ve Türkiye'deki birçok kurum ve kuruluşun üzerinden junta bir silindir gibi geçtiği anda, ülkücü harekete bitti gözüyle bakılan bir anda, bir daha yeşermez denilen bir anda, lideri tutuklanmış ve binlerce, binlerce hareket mensubu tutuklandığı bir anda, yiğitleri idam sehpalarına gönderildiği bir anda, herkesin arkasını döndüğü bir anda Avrupa'dan gür sesiyle beraber seslendi ülkücü harekete ve adeta yeniden, yeniden bir kan pompaladı ve ölmez bu hareket, ölmez bu dava, ölmez bu hareket, ölmez bu dava diye seslendi. Cahiller ne yana giderse gitsin, arifler, arifler terk etmez yolunu senin, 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 başbuğun senin diyerek binlerce ve binlerce vatan evlatına yeniden ülkücülüğü aşılayarak ülkücü hareketin doğuşuna sebebiyet veren asrımızın Dede Korkut'u, Bilge Ozan'ı, Bilgeler Bilgesi, Ozanlar Ozan'ı, Ozan Arif geliyor. Ozan Arif geliyor.
Açtın mı?
Hayır, kapattım ya.
Niye?
Kardeş
Arkadaş böyle bir yere koyuyorum şeyi.
Hep gelmişiz Oğuz'dan, selam selam merhaba. Hep gelmişiz Oğuz'dan, selam selam merhaba. Haydin hep bir ağızdan, haydi hep bir ağızdan. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba.
Merhaba. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Yani emin olun tekrarlamaktan hoşnut değilim. Bana sanki dün gibi, bana sanki daha biraz önce gibi yine o günleri hatırlattınız. O Allah'ın aslanı, o yiğit gönlümüzün sultanı, o büyük devlet adamı başbuğun huzurunda da hatırlatmıştım ben size. Demiştim ki benim Erciyes'te cem olmuş kardeşlerim, yüreklerini birbirine perçinlemiş kardeşlerim merhaba dediler miydi? Tekir yaylasında sınırlı kalmaz, Erciyes'in tepesi nasibini alır diye düşünürdüm. Şimdi yine beni tekrarlatmak veyahut hatırlatmak durumunda bıraktınız. Bu merhabayı yemezler. Ben sizi biliyorum. Sizi sizden iyi biliyorum. Şu merhabanın kalite kontrolünü bir daha yapacağım. Sizin sunacağınız kaliteye göre biz de sohbetimizi yapacağız ona göre. Şimdi herkes demin boş bulundu olarak telakki ediyorum ve şu merhabayı bir daha duymak istiyorum. Bakayım nasıl olacak.
Yoksa hemen iniyorum.
Merhaba, merhaba, selam, selam, merhaba.
Merhaba.
Ya bu zalimlik değil mi? Yani bu kadar güzellik var da bunu niye saklıyorsunuz? Şunu bir daha bekliyorum bakayım. Merhaba.
Selam, selam, merhaba.
Sohbetin Türk, faslın Türk, atam deden neslin Türk.
Sohbetim Türk, aslım Türk, atam dedem
Neslin Türk, Türk oğlusun aslın Türk, Türk oğlusun aslın Türk. Merhaba, merhaba, selam, selam, merhaba.
Merhaba, merhaba, selam, selam, merhaba.
Bir daha, bir daha, yine, yine merhaba.
Merhaba, merhaba, Selam selam merhaba.
Türk milleti milletim, Türk devleti devletim.
Türk milleti milletim, Türk devleti devletim.
Yeri göğü inletim,
yeri göğü inletim. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba.
Sönmez vatan ateşi, hareketin güneşi.
Sönmez vatan ateşi, hareketin güneşi.
Unutmayız Türkeş'i,
unutmayız Türkeş'i. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba.
Pek uzatma Arif pek, uzun söze ne gerek?
Pek uzatma Arif pek, uzun söze ne gerek?
Tek yüreğiz, tek yürek,
tek yüreğiz, tek yürek. Merhaba, merhaba, selam selam merhaba.
Bir daha, bir daha, yine yine merhaba.
Merhaba, merhaba, selam selam merhaba.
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 Seni yaradana kurban olayım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Seni seviyorum.
Uzak diyarlardan gelen, vatanımın dört bir köşesinden oradaki gönüldaşlarımın temsilcileri olarak buraya gelmiş olan değerli gönüldaşlarım, değerli ülküdaşlarım, şu anda bizi gelip burada, evet şu düzlükte, şu sahnenin önüne yığılarak dinleyenler, ama buraya gelmese de şuradan bizi duyan, beni birileri görmesin diye arabanın içinden dinleyenler. Efendim, Allah onlardan da razı olsun. Efendim selamın ortasında olacak iş değil ama on iki Eylül, on iki Eylül silindir gibi geçmiş üstümüzden. Türkiye'den yurt dışına gittim. İlk konserimi Hamburg'da veriyorum. Hamburg'a gittim, gece yapacağım. Nerede o eski kardeşlerim? Gele gele bir küçücük salona elli kişi gelmiş. elli kişiyle on iki Eylül'ün değerlendirmesini yapıyorum. on iki Eylül'ün üzerimizdeki baskısını onlara sazımla, sözümle, destanımla anlatacağım. Belki beş bin kişi gelecek yerde elli kişi gelmiş. Allah onlardan, onlardan razı olsun. Ama o elli kişi de inanın mübalağa etmiyorum. Oturdukları salonda, oturdukları masanın altına kafalarını sokarak dinlediler. Yani burada biri resmimizi çeker, işte pasaportumuzu elimizden alırlar, işçiliğimizi öldürürler gibi bir korkuyu yine de göze alarak gelmişlerdi. Şimdi arabaların içinden dinleyen kardeşlerim de Allah onlardan razı olsun. Onlar hareketten aldıkları edeple bizi idare edenlerin edepsizliği arasında sıkışan kardeşlerimiz. Onları ben hoş görüyorum. Hiç şeyi yoktur. Şimdi hepinizi merhaba diyerek selamladım ama bir merhabanın yetmeyeceğini her zaman söylerim. Eğer sükunetinize sığınırsam, bana o güzel sükunetinizi lütfederseniz şu manzumeyi de arz edeyim, ondan sonra yine beraber, bugün beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama şunu bir dinleyin, bakın ne demiş Ozan Arif zamanın behrinde. Demiş ki, sizi bilmem ama ben, ben çok özledim. Sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Vuslat için hep bu anı gözledim. Sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Uzaktan yakından ülkü diyerek gelip olmuşsunuz burada bir yürek. İnanan yürekler, hepiniz, hepiniz tek tek sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Bakın, bakın kendinize şöyle bir bakın. Bu birliğe nazar değmesin sakın. Büyük, küçük, genç, ihtiyar topyekün. Sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Hedefler aynıdır. Aynıdır izler. Bir davaya gönül vermişiz bizler. Analar, bacılar, hemşirem sizler. Sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Beri gelin hele beri çocuklar, vatanın milletin varı çocuklar. Ey iki gözümün nuru çocuklar, sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Yiğitler, aslanlar, bildiğim gençler, kavgasından ilham aldığım gençler, Allah'ına kurban olduğum gençler, sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Arif ki, Arif ki sizleri böyle gö- görmüştür, gönül bugün muradına ermiştir. Gelişiniz, gelişiniz bize şeref vermiştir. Sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ya amenna, tabii ki Allahu Ekber. Ancak bir şeyin farkındayım. Bir haber geldi bana arkaya, dediler ki abi yani olmadı, mahcup olduk. Niye mahcup oldunuz? Yahu bizim pilavla kavurma yetmedi. Dedim eyvah. Bunun zararı bana dokunacak. Niye? Aha işte şimdi gördüm. Yani ben sefa gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz diye destana okuyayım. Benim kardeşlerim de alkışlarken böyle kanadı kırık tavuk gibi çırpınıyorlar maşallah. Şey yoktur. Şu <laughs> belli ki belli ki mecalden kesilmişsiniz. Şimdi ben de sizinle gurur duyuyorum. Şimdi güzel kardeşlerim, şu Erciyes'e ne zaman geldiysem söylediğim o deyişi sizinle bacı kardeş, dede torun, çoluk çocuk, baba oğul, taş, çimen, kaya, hava, su, rüzgar beraber söylemek istiyorum. Demek istiyorum ki ölmez bu hareket. Ama ama Ozan Arif bize seni unutturdular. Biz o deyişi unuttuk. Nasıl söyleyeceğiz? O zaman ben hatırlatayım. Bu çarıklı kuşaklı kardeşiniz ne derse aynısını tekrar edin. Gerisine hiç karışmayın. O kendiliğinden güzelleşir zaten. Şimdi beraber.
Vur ozanım vur vur sazın teline.
Vur ozanım vur vur sazın teline.
Ölmez bu hareket, ölmez bu dava.
Ölmez bu hareket, ölmez bu dava.
İyi anlaşıla, iyi biline.
İyi anlaşıla, iyi biline.
Ölmez bu hareket, ölmez bu dava.
Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava.
Ölmez bu hareket,
ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava.
Biz bilmeyiz sağı, bilmeyiz solu.
Biz bilmeyiz sağı, bilmeyiz solu.
Yolumuz Alparslan Türkeş'in yolu.
Yolumuz Alparslan Türkeş'in yolu.
Bağrımız Türk İslam aşkıyla dolu.
Bağrımız Türk İslam aşkıyla dolu.
Ölmez bu hareket, ölmez bu dava.
Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava. Ölmez bu hareket, ölmez bu dava. Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava.
Arif der ki bizi kimse yenemez.
Arif der ki bizi kimse yenemez.
Haklı olan zaten bunu denemez.
Haklı olan zaten bunu denemez.
Ülkücü hareket engellenemez.
Ülkücü hareket engellenemez. Ölmez bu hareket, ölmez bu dava. Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava. Ölmez bu hareket, ölmez bu dava. Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava.
Kabuğu boş verin. Özler oldukça, gerçekleri gören gözler oldukça, anca Allah.
Sonra, sonra sizler oldukça ölmez bu hareket. Ölmez bu hareket.
Ölmez bu dava.
Ölmez bu hareket.
Ölmez bu dava.
Size bu kardeşiniz kurban olsun, kurban. Bin kere, milyon kere kurban olsun. Sağ olun, var olun benim güzel kardeşlerim.
Türkeş'in askerleriyiz. Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Bir dakika. Şimdi geçen de televizyonda duyduğum bir şey geldi aklıma. Alparslan Türkeş'in askerleri izliyorsunuz ya.
Evet.
Bir tane
Evet.
medya soytarısı durumuna gelmiş bir siyaset adamımız var. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenlere seslendi. Dedi ki siz nasıl yesinler mi sizin gibi askerine, öyle bir laf etti.
Allah belasını versin
Size Mustafa Kemal patates bile soydurmaz gibi bir laf etti.
Hüseyin Çelik denen.
Efendim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi tabii yani at sahibine göre kişniyor. <laughs> Yani o o o birilerine bir şeyler demek istedi. Tabii onun o değişinin içinde biz yoktuk. Daha önce vardık biz birilerine, bizi idare eden çok büyük ağabeylerimize bir şeyler dedi. Kanıma dokunmadı değil ama şimdi ona söylüyorum, Alparslan Türkeş'in askerleriyiz diyenler için öyle bir laf etmeye kalkma. Alparslan Türkeş'in askerleri patates soymaz ama çok hıyar soyar. Bakın. Bakın güzel kardeşlerim.
Olabilir.
Bir dakika. Bir dakika.
Onlar televizyona küfür ediyor. Senin genel başkan
Senin heyecanından şu Erciyes nasibin olacak ama sabret.
Nasıl? Bize yakışır mı?
Ben bir dahaki gelmeye ya nasip. Burada ne zaman kucaklaşırız Allah bir daha. Malumunuz gidip gelmemek, gelip görmemek var derler. Ölmez bu hareket, ölmez bu dava derken o davanın banisi, yani rahmetli başbuğumuzu bu Erciyes'te son izleyişim geldi gözlerimin önüne.
Şuraya, şu misafirhanede onun penceresinden bakıyordum. Şurada ilerideki o üçgen gibi binadan. Oradaki düzlüğe bir helikopterle beraber gelişini hatırlıyorum. Burada o gün elini öpüşünü hatırlıyorum. Değerli kardeşlerim, ölmez bu hareket, ölmez bu dava ama o davayı kuran, bize isim veren, bu nesle Türkeşçi denmesine sebep olan o yüreği burada anmadan geçmek istemiyorum. O yüreği anmadan önce de bugün burada bu haldeysek bunda payı olan buradaki kurultayın şehidi olarak gördüğüm Paşa Tambay kardeşimi de anmak istiyorum burada. Allah onu nur içinde yatırsın.
Amin.
Buraya gelen az sayıda insanı yüreği kaldırmadığı için güneşin altında geçirdiği kalp kriziyle beraber onu Hakk'a yolladık. Ömrü o kadarmış. Veren Mevla, alan Mevla diyecek lafımız yok. Ama iyi biliyorum ki o kardeşimizin tabii canını alan Allah ama o canın alınmasında müsebbip olanlar buradaki bu güzelim kurultayı lağvetmeye kalkanlardı. Şimdi başbuğumuzu bir nebze eğer müsaade ederseniz sesim çat.